Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kırtasiye, e, kırtasiyeye gittim ben. Ee, okul için malzemeler aldım. Öbür yıldan kalan malzemeler olsa bile bugün e, bu yılda malzemelerimizi aldık arkadaşlar. Şimdi bu malzemeleri göstereceğim. Kısaca bir giriş yaptım. Hemen gösteriyorum. Evet. E, cetvel seti almıştık. Cetvel setimiz otuzlu. Bunlar e, bunun cetvel setimizin üçgeni filan da var. Yuvarlağı filan var. Bunu e, aldık arkadaşlar. Cetvel setimizi aldık. Şöyle koyalım. Sonracığımıza e, arkadaşlar fosforlu kalem aldık arkadaşlar. Fosforlu kalem çok ihtiyaç oluyor bana. Ee, ben dördüncü sınıfa geçtim. Artık e, sınava da gireceğim. Beşinci sınıfa girme sınavı. Fosforlu kalemlerle yazıların altını çiziyorum arkadaşlar. Şimdi bakayım başka. Evet arkadaşlar. Sıvı yapıştırıcı ve piritimizi almış almışız arkadaşlar. Şunu şöyle koyayım. Sıvı yapıştırıcı ve piritimizi almışız arkadaşlar. Evet. Şöyle arkadaşlar. Evet. Yapıştırıcımız. Sıvı yapıştırıcımız arkadaşlar. Ee, ben sıvı yapıştırıcıyı çok fazla kullanmasam da aldım arkadaşlar. Siz yorumlara yazın. Sıvı yapıştırıcımı, e, katı yapıştırıcımı yazın arkadaşlar. Ben e, katı yapıştırıcı derim. Sizin de yorumlarınızı almak istiyorum arkadaşlar. Benim e, sıfır yedi ucum vardı. sıfır yedi uç aldım. üç, üçlü aldım arkadaşlar. Üçlü sıfır yedi uç aldım. Benim bir tane vardı ama o da az kaldı. Bitmeye yaklaştı. Ben de üçlü aldım arkadaşlar. Şimdi bakayım, odadan getireceğim yoksa. Kalmamış arkadaşlar. Ben hemen duraklatıp odadan getiriyorum. Evet arkadaşlar, hemen odadan getirdim. Ee, şimdi şöyle bir e, çizgili aldım. Çizgili defter aldım arkadaşlar. Ben çizgili defteri çok seviyorum.
Çizgili defter. Böyle bir tane e, de şey aldım arkadaşlar. Resim defteri orta boy. İki tane aldım. Kardeşime de aldım çünkü. Evet arkadaşlar. E, bizim ben neden kalem almadım dersiniz. Bizim zaten baya baya bir stoklamıştık kalem. Kalemimize ihtiyaç olmadı. Kalem almadık. Ama ben, benim hala defterlerime ihtiyaç var arkadaşlar. Defter sadece buna bulduk. O yüzden bunu aldık arkadaşlar. Bir dahaki videoda onları da göstereceğim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. E, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Bay bay.